Yatırım Finansman.
Evet.
Nasıl bir piyasa bekliyoruz? Dün kapalıydık biz 1 Mayıs ama iyi bir kapanışımız yoktu çarşamba. %1,5'a yakın aşağıda kapattık. Bu sabah Asya, Amerika iyi, gene iyi ama bizim dünya ile ilişkimiz tabii kaldı mı, ne kadar kaldı? Söz sende.
Evet, yurt dışı gayet iyi. Özellikle gelen teknoloji bilançoları iyi. Görüntü itibariyle zaten şu anda Amerika'daki o gümrük tarifeleri mevzusu da sadece Çin'le Amerika arasında kaldı. Diğerleri anlaşmaya gidiyor. Yani orada beklenildiği gibi her şey yolunda gidiyormuş gibi görünüyor. Bugün Amerika'da tarım dışı istihdam datası gelecek. Bu önemli. Büyük bir dalgalanma yaratabilir belki geldiği saatlerde. Ama şu anda future'lar oldukça olumlu. Hem yurt içinde, özür dilerim, hem Amerika'da hem Almanya'da hem de Asya tarafında olumlu bir hava var. İçeride ise maalesef ki çok olumlu bir görüntümüz yok ki bir süredir zaten söylüyordum. İstersen grafiği açayım, o grafik üzerinden daha net anlatayım ne demek istediğimi. Hemen ekrana yansıtmaya çalışayım bunu da. Şu anda ekranımıza geldi. Bir süredir zaten söylediğim şu trendimizin altına gelirse aman aman dikkat buraya dediğimiz yerin altına gelmiş zaten. Özellikle Cuma günü de yukarı doğru bir pullback olursa diye söylemiştim ki maalesef pullback'in gücü çok yukarı gidemedi. Yani 9300 seviyesinin üzerine çıkamadı. Oranın üzerine o civarlar 9350-400 oralara gelirse kesinlikle nakite dönülmesi, borsa ikinci şans verdiği yönünde uyarılarım olmuştu. Sonra sert bir aşağı yaptık beklenildiği gibi. Her ne kadar ziraat yatırımı 5 milyar TL'lik alışı olsa bile varlık fonu olduğu yönünde söylenti, spekülasyon var ama resmi bir açıklama gelmediği için spekülasyon ben de yapmak istemiyorum. Ama nihayetinde kamu aracı kurumları aldığı zaman böyle bir spekülasyon oluyor. Buna rağmen sert satışlar vardı ve endeks 9000 seviyesindeki şuradaki daha önce geldiği seviyeye değdi. 9050 seviyesinde ki burayı tam şurada görmüştü. Sonra tepki almıştı. Yani aşağı düşüp tepki almış. Sonra burada gördü ve şimdi yeniden oraya geldi. Şimdi bakalım burada tutunacak mı yoksa aşağı doğru devam edecek. Bugün büyük ihtimalle yurt dışı piyasalarının da etkisiyle yukarı doğru bir miktar tepki vereceğiz. Ama vereceğimiz tepki şurada 9250 civarından geçen şu direncin üzerine çıkacak mı ona bakacağız. Oraya kadar çıkar mı çok da umudum yok açıkçası ama oraya kadar gelirse bir miktar nakite geçmekte yine fayda var diyorum. Maalesef görüntü çok da hoş değil. Çünkü eğer 9000'in altına sarkarsa burada daha önce gördüğümüz dip olan 8800, hatta daha da aşağılarda, yani biraz daha teknik olarak göstereyim ne kadar aşağıda olduğunu. Şuralardaki bu 8500 seviyesindeki şu civardaki daha önceki dip seviyesine doğru bir geri çekilme potansiyeli var. Olur olmaz bilemem. Ben sadece olasılıkları söylüyorum. Çünkü gelen bilançolar çok iyi değil. Genel olarak çok iyi bilançolar gelmedi. Enflasyon muhasebesi, faizin yüksek olması, finansmana ihtiyaç çok net şekilde bilançolarda görünüyor.
Ve bazı bilançolar sürpriz şekilde kötü geldi. Bunları üst üste koyduğunuz zaman da piyasada daha ileri alacak bir hikayenin olması lazım. Ha şu da vardır, herkesin sattığı yerde artık yeni bir hikaye bitmiştir. Tamam, satılabilecek her şey satılmıştır noktasında tekrar alış gelebilir ama satılabilecek her şey satıldı mı ondan daha hala emin değiliz. O yüzden buralarda bir taban yapacak mı yapmayacak mı şunu görelim. Yani şu 9000 seviyesinde daha önce söylediğim 3 kere değdiği şu seviyede tutunabilecek mi ona bakacağız. Bugün dediğim gibi büyük ihtimalle tepkiyle açılacağız. Cuma günü tabii, özür dilerim Cuma diyorum, arada tatil girdiği zaman böyle oluyor. Çarşamba günü vadenin de son günü olduğu için tabii onun da verdiği bir yoğunluk vardı. Bunu da eklemek lazım. Bugün bu yoğunluklar ortadan kalktığı için bir miktar yukarı doğru tepki verebiliriz. Bugün büyük ihtimalle artı bile kapatma ihtimali yüksek gibi görünüyor. Ama olay burada tekrar yukarı mı dönecek yoksa burada bir küçük bir tepki verip sıkışıp tekrar aşağı mı gelecek ona bakmak lazım. O yüzden 9000 seviyesi çok önemli. 9000 seviyesinin altı 8500-8800 bölgesine getirebilir. Yukarıda 9250'nin üzerine çıkarsa yukarı doğru tekrar potansiyel olasılığı ortaya çıkabilir ama genel trende baktığınız zaman şu 200 günlük ortalama çok önemli. Hep söylüyorum. Şu kalın mavi çizgi. Bunu biraz daha uzağa götürürsem daha iyi anlaşılacak. Bakın hep bu kalın mavi çizginin üzerinde kalmaya çalışmış endeks. Onun altına geldiği zamanlar uzun süre bir miktar orada kalmış. O yüzden 200 günlük üzerine çıkmadan orta vadeli trend anlamında bir hareket beklemiyorum açıkçası. Genel olarak yatırımcıların da nakit oranı yüksek. Geri çekilmelerde de belki alıp yukarıdan tekrar tepki vermeyi, günlük hareketleri deneyebilirler. Ama orta vadeli, uzun vadeli yükseliş için şuranın geçilmesi şart. 9000 seviyesi de bugün için önemli desteğimiz diyerek ekranı kapatayım. Sorularınız varsa cevaplayayım.
Evet.
Şeref abi var mı sorun yoksa
Yani bu şey için ben merak ettiğim, piyasada çok fazla likidite ilgili sıkıntılar, çeklerle ilgili sıkıntılar var. Bu açıkçası bu reel tarafta sanki sıkı para, yeni de sıkı para politikası şimdi hissedilmeye başlandı gibi.
reel tarafta?
Bunun normalde finansal piyasalar üzerindeki yakın gelecek konusunda bir akış, bir değişikliğe sebep olur mu? Ne düşünüyorsun?
Ya şöyle diyeyim ben size. Şu anda mesela size konuşurken ortalama fonlama maliyetini gösteren elektronik veri dağıtım sisteminde Merkez Bankası'nın datalarına bakıyorum. 30'u itibariyle, yani çarşamba günü akşamı itibariyle 48.78'den bankalar 457 milyar TL'nin üzerinde bakiye kullanmışlar. Yani yaklaşık olarak 10 milyar dolardan fazla. Yani bankalar çok sıkışık TL'ye. Bu para piyasası, pardon, Takasbank para piyasasında koyduğunuz zaman TL red %49 çıkıyor. Yani baktığınız zaman geçen 19 Mart öncesinde faizleri düşürme eğilimi devam ederken bir anda tersine dönmesi, Ve buna bir net rezervleri de netleştirdiğiniz zaman yapılan analizlere göre 61 milyar dolara kadar çıkan net rezervler, yani bu swaplardan arındırılmış net rezervler 7.6 milyar dolara kadar düşmüş gibi görünüyor. Bu işin analistlerinin yaptığı raporları söylüyorum. Ben oturup bir analiz yapmadım. Yani bu da nereden baksanız 55 milyar dolar civarında ya da 55 milyar dolara yakın bir rezerv eritilmesini gösteriyor. Bu ciddi bir şekilde bir sıkıntı. Yani TL sıkışık, Merkez Bankası sıkışıklığa devam ediyor. Bu firmalar açısından, kredi ulaşım açısından ciddi bir sıkıntı, maliyetleri yükseltiyor her şeyden önce. Borsa da tabii bunları etkiliyor. Çünkü borsa dediğin şey şirketlere ortaklık, temelde olan bu. Şirketin karlılığı gelecekte iyi olmayacaksa bu ortaklığa girmek yerine nakitte kalayım. %49 faiz iyi faiz diyebilirsiniz. Ha, stopaj düştüğü zaman bu rakam yaklaşık %41-42 civarına geliyor. Aylıkta, yıllıkta özür dilerim. Bu da aylıkta %3,5'un üzerinde bir getiri demektir. Yani çok iyi bir getiri baktığınız zaman dolar bazında da TL bazında dolar da aynı kaldığını varsayarsanız çok iyi bir getiri demektir. O yüzden hisse senetleri piyasasında şu aşamada yukarı götürebilecek şey nedir? Fonlama maliyetinin düşmesi. Birinci sebep bu. İkinci sebep bir hikayenin olması. Ve üçüncüsü de yabancı yatırımcının, kalıcı yabancı yatırımcı, böyle trade amacıyla gelenler değil, Türkiye'ye güvenen yabancı yatırımcının Türkiye'ye ilgi gösterdiğine dair net açıklamalar. İşte bu noktada özellikle Mehmet Şimşek'in açıklamaları, işte Amerika ile olan ilişkiler çok önemli takip ediliyor ama sanıyorum hocama katılıyorum. Yaz ayları iç siyaset açısından söyledi, o sıcak geçecek dedi. Ben ekonomi açısından da iç yaz ayları biraz fazla volatil geçecek gibi görünüyor maalesef.
Peki kurun üzerindeki stres arttığına katılıyor musun? Şu anda çok fazla dile getiriliyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani bıraksan coşacakmış gibi bir şeyden söz ediliyor piyasada. Nasıl olacak bu şey?
Yani bıraksan coşar mı bilmiyorum ama piyasada şu anda, yani o dediğim gibi talebin ne olacağı ve TL'ye bağlı. Çünkü burada sorun olan şudur, bak şunu söyleyeyim. Merkez Bankası rezerv eritmesi büyük sorun değil. Merkez Bankası'nın erittiği rezervin yurt dışına çıkması ya da bankalardan çekilerek yastık altına alınması büyük sorundur.
Evet. Evet.
Merkez Bank rezerv eritir, rezerv içeride kalır, faizi yükseltir Merkez Bankası, TL'yi daha avantajlı hale getirir ve güven oluşturursa doğal olarak insanlar gene dövizini satıp TL'ye dönebilirler. Burada bir sıkıntı yok.
Evet.
Ama para yurt dışına giderse, ki cari açık veren bir ülke olarak ithalat yaparken bir kere her şeyden önce böyle bir şey yapmamız gerekecek. İkincisi dış borcu, net dış borç ödemesi olan bir ülke olarak buna ihtiyacımız var. Bir de tabii eğer yabancı yatırımcı ki çıktı neredeyse tamamına yakın çıktı. Tahvilde neredeyse hiç yabancı kalmadı gibi bir şey. Bunları koyduğunuz zaman yerli yatırımcının burada bir risk yaratmadığını söyleyebilirim. Burada tabii kendi güvenceye alma durum var. Bir de 41,5-42'ye yaklaşan bir dolar kurunu gören yatırımcı hep şöyle bakıyor. Dolar bir yeri görürse oraya kesinlikle gider. Ama önemli olan ne zaman gidecek? Elbette gidecek. Ama ne zaman gidecek? Şimdi enflasyonun altında mı kalacak, üzerinde mi kalacak ya da faizin getirisi daha mı iyi olacak? Buna bakmak lazım. Yani bana da diyorlar X, Y, Z senedi şu an diyelim 5 lira, 50 lira olacak. Olur.
Ama ne zaman? Bana bunu söyle. <laughs> Yani 10 yıl sonra 50 lira olacaksa çok bir şey ifade etmeyebilir.
Ha, ne zaman? Çok doğru. Yani doğru.
Onu demek istiyorum ben de yani.
Yani günün sonunda hani bir şeyler olacak ama ne zaman olacak? Çok doğru. Ya bir de şu var, bilançoların bu kadar kötü bilanço yağmuru, değil mi? Bilançolardaki böyle yağmurun sadece enflasyon düzeltmesine bağlayanlar artmaya başladı. Sence gerçek sebep bu mudur? Başka hangi sebepler var?
Yok değil. Değil. Yani ben tabii oturup bunların analizini yapmadım. Serhat Kaya gibi araştırma müdürü arkadaşlarımız, değerli arkadaşlarımız bunları inceliyorlar. Ben onların raporlarını okuyorum ama genel gördüğüm itibariyle mesela benim Borsa İstanbul'un yıldızı olarak gördüğüm bilanço anlamında ve Türkiye dışına çıktığım zaman da uçmaktan büyük keyif aldığım Türk Hava Yolları'nın bilançosuna şöyle bir göz attım. Çünkü full. Yani uçaklarda yer bulamıyorsunuz. Fiyatlar çok yüksek. Destinasyonlar çok iyi.
Nasıl oluyor? Bu zarar nasıl oluyor?
Jet yakıtı maliyetiyle personel maliyeti aynı olmaması lazım. Jet yakıtı yani ulaştırma özellikle havacılık sektöründe en yüksek maliyettir baktığınız <laughs> zaman. Yani personel maliyeti o kadar yüksek olunca o zaman diyorsunuz ki burada bir sıkıntı var.
Evet, değil mi?
Yani bunun gibi böyle alt detaylara baktığında pek çok şirkette bunu görebiliyorsunuz. Bu da bir sıkıntı. Sonra faiz maliyetlerinin çok yüksek olduğunu görüyoruz. Finansmana erişim ciddi maliyetli olmaya başladı şirketler tarafından. Zaten finansman erişimi büyük sıkıntı. İhracatçı firmalarda kurun sabit kalması önemli bir sorun gibi görünüyor. Tabii 3 aylık bilançolar bağımsız denetimden geçmezler. Bunun da etkisi var. 6 aylık bilançoların bunun telafisi gelecektir diye ümit ediyorum. Ama ne kadar olursa olsun enflasyon muhasebesi kalmalı. Bakın eğer enflasyon muhasebesi olmasaydı sanal fiyatlama yapardık. Enflasyon muhasebesi iyi bir şey. Şirketleri de koruyan bir şey. Çünkü şöyle düşünün, bir şirket 100 lira sermayesi var. 100 lira sermayesine 50 lira kar etti.
Evet.
Ne oldu? 50 lira kazandı. Ama o sene enflasyon %50 ise aslında para kazanmamış oluyor. Bir de gidiyor devlete ekstra vergi veriyor.
Kazanmadı, yerinde saydı.
Yani baktığınız zaman şirketin sermayesi azalıyor.
Evet.
O yüzden enflasyon muhasebesi şirketleri koruyan bir şey. Ha bu muhasebe sisteminin detaylarında hatalar var mıdır? Elbette vardır. Bu muhasebeciler, mali müşavirler eminim Maliye Bakanlığı'yla görüşüyorlardır ama muhasebe sisteminin dışında enflasyon muhasebesi şirketleri korur. Özellikle şirketlerin sermayesinin erimesini engeller. Bu taraftan daha önemli olan ben dedim finansmana erişim ve karlılık konusu sorun gibi görünüyor.
Evet.
Nuri Sevgen yavaş yavaş sonuna gelirken dilersen şiir saatimize geçelim, zamanımıza geçelim.
Bakalım, evet.
Aslında şiir değil de ben şunu hazırladım.
55
Şiir değil de ben şöyle bir şey yaptım. Yani bugün yani tarih açısından baktığında önemli bir tarih. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı kuruluş tarihi. Ve 23 Nisan'da biz İlan ettiğimiz zaman meclisin kuruluşunu ve hemen arkasından da bu Maarif Teşkilatı'nın kurulması Atatürk'ün büyük başarısı. O yüzden de şu lafı tekrar hatırlatmak istiyorum. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir diye bir lafı var Atatürk'ün. Çünkü hakikaten ilim olmadan bilim de olmuyor, gelişme de olmuyor, rasyonellik de olmuyor. Bunu terk ettiğimiz anda da maalesef dünyadan ayrışıyoruz. Bunu en çok gördüğümüz yer şu anda finansal piyasalar. Hayatın her alanında görüyoruz ama burada finans piyasalarını daha net görmeye başladık. Dünyadan ayrıştığınız zaman neler olduğunun çok güzel ölçütünü son birkaç gündür çok net şekilde borsada yaşıyoruz.
Peki. Şeref abi.
Şimdi çok güzel
Ben şiir okuyacağım ama izninle.
Oku.
Atatürk'ün bir sözünü, şiir gibi şiirleşmiş bir vecizini piyasa üzerinden söylemişti. Ben de o zaman madem öyle oldu, bundan 400 yıl önce herhalde mesela Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda ki bir üye olsaydı Karacaoğlan ne söylerdi diye 400 yıl önce 1620'lerde olduğu söylenen şiir o geldi aklıma, biraz da onunla not almıştım.
Yok tabii o zaman. Ha.
Üryan geldim, gene üryan giderim.
Hı.
Çıplak geldim diyor. Ölmemeye elde fermanım mı var? Azrail gelmiş de can talep eder, benim can vermeye dermanım mı var diyor. Ve sonunu da şöyle bağlıyor. Karacaoğlan der ki ismim överler. Avı olduğu bildiğimi şekerler, güzel sever diye isnat ederler. Benim haktan özge sevdiğim mi var? Yani Allah'tan <laughs> başka beni düşünen kimse yok diye bunu aktarmak istedim. Evet.
Peki ben de o zaman sen Nuri Sevgen çok güzel yerden girdi. Sen işi biraz asgari ücrete getirin. Ben de işçi tarafına getireyim o zaman.
Tamam, evet.
Cem Karaca'nın hepimizin en çok bildiği, sevdiği şarkının sözlerini.
Evet.
Kendisi yazmış bu arada.
Evet.
Onu okuyayım, öyle kapatalım.
Evet.
Hazır işçi bayramını da.
Dilimin ucunda ama sen söyle.
Bu arada küçük bir not düşebilir miyim?
Bir tık.
İşçi Bayramı dedim de 77 1 Mayıs'tan bahsetti Şerif Hoca.
Evet.
Ben de oradaydım. Babamın omzundaydım. O gün oradaydım ben de.
Benim de babam oradaymış. Evet.
Yaşımı da ortaya çıkardı.
5 yaşında, 5 yaşında, tabii 5 yaşında küçük bir çocuktum. Babamın omzundaydım. O günü hatırlıyorum yani. Evet.
Benim babam da oradaymış aynen Taksim'de. Demek bayağı kalabalık bir mitingmiş.
Hem de nasıl.
Evet, tamirci çırağıyla veda edeceğiz.
Oo, süperdir.
Evet.
Çok güzel böyle acıklı bir aşk hikayesi hocam.
Evet.
Gönlüme bir ateş düştü. Bak gene aşka bağladım Nuri Sevgen ama işçi tarafından. Gönlüme bir ateş düştü, yanar ha yanar. Ümit gönlümün ekmeği umar ha umar. Elleri ak, yumuk yumuk, ojeli tırnakları. Nerelere gizlesin şu avucumun nasırları. Otomobili tamire geldi dün bizim tamirhaneye. Görür görmez vurularak başladım ben sevmeye. Ayağında uzun etek, dalga dalga saçları. Ustam seslendi uzaktan, oğlum al takımları.
Bir romanda okumuştum buna benzer bir şeyi. Cildi parlak kağıt kaplı, pahalı bir kitaptı. Ne olmuş, nasıl olmuşsa aşık olmuştu genç kız. Yine böyle bir durumda tamirci çırağına, ustama dedim ki bugün giymeyeyim tulumları. Tulumları giyme, hani güzel görünmek istiyor. Arkası puslu aynamda taradım saçlarımı. Gelecekti bugün geri arabayı almaya. O romandaki hayali belki gerçek yapmaya. Romanlardaki hayali belki gerçek yapmaya. Durdu zaman, durdu dünya, girdi kapıdan içeri. Durdu zaman, durdu dünya. Öylece baka kaldım gözümü ayırmadan. Arabanın kapısını açtım, açtım ki girsin içeri. Kalktı hilal kaşları sordu. Kim bu serseri?
Kim bu serseri? Ve
Çekti gitti arabayla, egzozuna boğuldum. Gözümde tomurcuk yaşlar, ağır ağır doğruldum. Ustam geldi, sırtıma vurdu. Unut dedi romanları. İşçisin sen, işçi kal.
işçisin sen, işçi kal.
Giy dedi tulumları.
Giy dedi tulumları. Evet.
Vay vay vay.
Hocam
Allah rahmet eylesin.
Süper ya.
bence bir sonraki yayında Han Duvarları'nı okuyacağım. Artık 3 saat sürer herhalde yani.
Hadi bakalım.
Çok güzel.
Çok teşekkürler.
Maraşlı Şeyhoğlu satılmışım ben kafiyesini dinleyeceğiz senden.
<laughs> Abi ya.
Çok güzel.
Abi sen de nasıl bir hafıza var ya?
Değil, o ilhamı veriyor. Ben konuşuyorum yani sadece aklıma getiriyor.
<laughs> Peki tamam. Güzel bir hafta sonu olsun.
Sağ ol. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi haftalar diliyorum. İyi hafta sonları diliyorum.
Ağzına sağlık. Eyvallah.
Evet.